ya? Abi bu videoyu bir daha izleyelim mi ya? Şimdi bu 75 kim ödeyecek bana? 75 tane ver ödeşelim. Şimdi sen 100 lira verdin ben sen 25 lira mı almış olacağım? <laughs> 75 tane ver bana abi. Hayır niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. 25 niye vereceğim sana? 75 niye vereceğim sana? Şimdi ben bir saattir bedavaya geziyorum. Senin gideceğin yer kum kapıdan samat ya. Ben bir dünya... Abi var ya daha hiç sinirli değil bu arada. Hani chatte bu videoyu izlemeyen varsa Efe Akademi 2 abone olmuşumdur. <laughs> Kademi 2 değil Kademi 3. Efe Akademi 3 abone olmuşumdur. <laughs> Ve 100 dolar vermişimdir. <laughs> Yol dolaşın 75 lira yazdım. Kim ödeyecek şimdi bana? Buraya kaç para yazdı abi? Ya bak yazıyor burada bak. Buraya, buraya bak. Buraya, buraya kaç para 75 yazdı 75 lira yazdı. Tamam. Tamam sen <laughs> bana 100 lira verdin. Ben sana 25 lira geri vereceğim. Nasıl olacak o iş? Abi kaç para yazdı buraya? Baba baksana buraya baksana bana bakma bak burada yazıyor 75-76 lira. kaç para yazdı 75 abi? lira yazdı Heh? 75 TL yazdı Sen 25 lira Al 25 liranı Tamam işte ben de 75 lira aldım Sen sana Sen de 75 lira vereceksin abi Ben ya. sana niye 75 veriyorum abi ben 75 lira alacağım 75 lira taksi yazdı diyorum sana ya Sen Türkçe anlamıyor musun? Anlıyorum abi Tamam neyse o zaman ben sana 75 veriyorum geriye Sen bana zaten 100 lira para verdin birader bak Bu kaç para? Ben şimdi kaç para vereceğim? 75 sana? lira vereceksin bana. Tam 75 lira abi. Al sen şu 25 lira, 100 lira işte oldu şimdi. Hayır abi. Baba seninle biz anlaşamayacağız. Biz karakola gidelim orada tutalım oğlum. <laughs> yok yok abi. Sen, sen otur abi. Yok yok ben kaç para vereceğim sana? 75 vereceğim diyorum. 100 lira veriyorsun. 25 sana veriyorum. Hala 75 vereceğim diyorsun. Ben kaç para vereceğim 100 sana? 100 lira verdim. Bana para vermeyeceğim. Ben sen sana vereceğim. 75 lira kaç para kap vereceğim sana? Sen bana vermeyeceğim. Ben sana para üstü vereceğim diyorum. Babacım al bu senin paran diyorum sana. Bu kaç para abi? 25 lira. Ben 100 lira verdim. Tamam 75'ini ben alacağım içinden. Sana ne kalıyor geriye? 25 lira kalıyor. Sen bana 75 lira vereceksin. Sana niye 75 veriyorum ben ya? ya? Ben sana <laughs> 75 lira veriyorum abi. Tamam 70 100 lira veriyorsan babacığım bana. Tam 100 lira veririm 75 tamam. lira vereceksin. Bana. Ya oğlum ben alacağım 70 sen almayacaksın. Ben alacağım ben. Bak burada 76 milyon. Videonun ortalarına doğru bir yerde ben de gerçekten abinin 75 TL para üstü vereceğine inanıyorum bu arada ister istemez. Encharmion, Efe abi ben Amorant izlemeye gidiyorum. Hazır ailem uyumuşken izninle iyi geceler. Kanka iyi, iyi izlemeler yani ne diyeyim. Kolay gelsin. E, Tuncarovski, Kosean'a bir abonelik hediye ediyor. Kosean hoş geldin aramıza. Tuncar çok teşekkür ederim. Giftin için çok sağ ol. Bununla taksi parası yazıyor. Sen bana kaç para vereceksin abi? 25 lira vereceğim. Sen, sen, ben sana kaç para vereceğim? 75 ya? lira vereceksin. Sen bana 75 lira versene abi. Niye vereceğim ben sana 75? Dağdaki bu arada Mustafa. Kasa açarken Mustafa. Ben sana kaç para vereceğim? 75 abi? ver. Ya baba bir sen yana bekle sen. Yo, yok yok kaç para vereceğim sana? Babacım 75 vereceğim diyorum. Sen Türkçen kıt mı? Yok ben sana kaç para vereceğim? Sen şu an bana vermeyeceğim babam. Verdin ya 100 lira sen bana da. Bak 100 lira sana, verdin. Ben şimdi sana 75 aldım mı içinden? Yok sen bana kaç para vereceksin? 25 vereceğim diyorum işte sana. Sen bana kaç para vereceksin? Bu adamda var ya peygamber sabrı var. Gerçekten söylüyorum. Lan 25 vereceğim diyorum 25. Daha hmm, ne vereceğim ben sana? 100 liranın içinde kaç para vereceğim ben sana? Bak değil burada taksimetre yazıyor diyorum sana. Sen bana kaç para vereceksin abi? La bile bela koy. Baba, Allah. otur, otur sen arabada. Yok. Biz karakola gidelim bu işi çözemeyeceğiz. Değil. Dur dur heyecan yaptın sen şu değil, anda. Ya, ben seninle uğraşamam. Ya. ya seni ben burada ya değil, sen beni de. vurursun ya ben seni vururum. Allah aşkına. Allah kitabı yok bekle karakola gidelim orada çözelim işi. Ben seninle aşkına. uğraşamam gece gece ha. Bak ben rahatsızım ha. Ben böyle şeylere fazla gelemem. Sen bana geleme. kaç para vereceksin abi? Ya, ya parasını amına koyayım. Bekle polis anlatır sana kaç para vereceğim. Ya Allah ben. öyle demiyorsun. ya? Kerim parasını bana da kaç trak... Para vereceğim ben sana para ya. mara vermiyorum. Karakolda söylersin. Ha söyleyeyim abi. Böyle Ama bir şey var mı diye... ya? Sen bana kaç para vereceksin? 25 lira vereceğim ben sana. Ha? 25 lira. Yapma be abi. Neyi yapma ya? Ama ben <laughs> bir saattir geziyoruz İstanbul <laughs> dolaşıyoruz. Yok ondan değil. Sen bana kaç para vereceğim diyorum sana ben. Ya Kullarım. babam sen anlıyor musun? Sen Türkçe biliyor musun? Biliyorum sen Senin memleket neresi? Kayseri. Kayserlisin de para bile paranın işini bile adam kurnaz adamsın. Sen bana kaç para verdin? Sen bana abi? kaç para verdin? Ben sana 100 lira verdim. Tamam burada kaç para yazıyor? Bilmiyorum. 77 milyon para oldu burası. Ben sana diyorum kardeşim taksimetre 75 lira yazdı. 100, 100 liradan 75 lira ben alırsam sana kaç para kalır? 25. Tamam 25 lira veriyorum. Daha niye bana 75 ver diyorsun? Bana o zaman 25 lira ver abi. Tamam ben sana zaten veriyorum 25'ini. al diyorum sana 25'ini. Al baban 25'ini. Tamam mı? Olay kapanmıştır diyorum sana. Tamam. Anladın mı? Bu kadar yani. Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Amına koydumun oğluna bak. Sıktıracak <laughs> bana kendini vurdurtacak gece gece. Amına koydum kavatına bak. Ya. Bacısını siktimin evladına bak sen ya. Sıkacağım kafasına geberteceğim gideceğim amına koydum piçi. Amına koydumun rahatsızına diyorum ki hala amına koyun falan filan. Amına koyayım koyacağım öldürteceğim kendini bana gece gece amanı siktim çocuğu ya. Vallahi zor durdum vuracaktım orası çocuğuna bir tane ya. Beynini siktim ne oğluna bak ya amına koydum piçine bak gece gece macera. Harbiden analar alevli meyve tabağı oldu ya.